SolidWorks iki bin on yedi ile beraber Drawings bölümüne gelen yeniliklere bir göz atalım. SolidWorks iki bin on yedi ile beraber kesite alınmış parçaların ana hatlarını vurgulamak artık çok daha kolay. Kesite alınan parçanın ana hattını vurgulayarak her detayın çok daha belirgin görüntülenmesini sağlayabiliriz. Dış hattı vurgula seçilerek bunu sağlayabiliriz çok kolay bir şekilde. Vurgu için kullanılan yazı tipini de seçeneklere girerek, e, çizgi yazı biçiminden istediğimiz kalınlık seçilerek yazı tipini istediğimiz değerlerde oluşturabiliriz. Detay, kırpılmış ve kopuk görünümlerin artık kendi ana hatları tırtık gösterme özelliği sahiptir. Şeklin yoğunluğuna göre buradan, e, belirterek istediğimiz yoğunluğu ayarlayabiliriz. Bu bilek modülü solak olabilir. Bunun yerine aynı şekilde aynalama görünümü kullanılarak sağ veya sol olarak, yatay veya diklik olarak değiştirebiliriz. Çok basit bir şekilde. Şimdi başka bir yeniliğe göz atalım. Çoklu sayfa ile çalışırken çok daha verimli artık çalışabileceğiz. Sayfa özelliği, özelliklerinde değişiklik yaparak ihtiyacınız olan herhangi bir sayfa seçildiğinde çizimlerimizi bu sayfalara çok kısa bir zamanda yayabileceğiz. Artık şablonları da kullanırken istenmeyen değişiklikleri önlemek için, e, satır ve sütunlara kitleme özelliği getirilmiştir. Bu da istemeden yapacağımız bazı değişikliği engellemiş olacak. E, çizimlere ek bir bilgi, e, eklemek için notlar harika bir yoldur. Biz artık notlarımızı kullanırken çok kısa bir şekilde tablomuzda herhangi bir sütuna tıklayarak oradaki yazılan yazıyı kopyalayabilir ve biz hiç, e, yazıyla uğraşmadan bu seçenekleri buraya yerleştirebiliriz. Ve ayrıca, e, tablomuzda değiştirmiş olduğumuz veyahut da güncelleyeceğimiz bir sütunu girdiğimizde otomatikman notumuza da bunu atmış olacak SolidWorks iki bin on yedide.